Evet, şimdi 3. sınıf matematik genel değerlendirme soruları bir çözmeye başlayalım. Yukarıdaki sayılardan hangileri en yakın onluğa yanlış yuvarlanmıştır? Biliyorsun ki en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakarız. Birler basamağı 5 ve 5'ten büyükse bir üst onluğa yuvarlarız. Bakalım 5 ve 5'ten büyük. O zaman şurası 57 ya hani. Burası 58 olur. Yanına da 0 koyarsın. Yani 580. O zaman bu doğru. Bize yanlış olanı soruyor. Bakalım 5 ve 5'ten büyük. O zaman şu 39'a 1 ekleriz. 40 olur. Yanına bir 0 koyarız. 400. O zaman bu da doğru. Burası 5 ve 5'ten büyük. Biliyorsun ki 5'i de bir üst onluğa yuvarlıyoruz. Burası 20 idi. 21 olacak. Yanına bir 0. 210. Bak burası 200'de kaldı. Onun için burası yanlış. Buraya da bakalım. 5'ten küçük olduğu için 46'yı olduğu gibi yaz. Yanına 0 koy. 460. Aa bak burası da yanlışmış. O zaman bununla bu cevabımız olacak. Cevabımız C seçeneği. Hemen diğerine geçtik. Toplama işleminin tahmini sonucu kaç? Bak şimdi sana püf nokta veriyorum. Tahmini dediği zaman yuvarla. Tahmini dediği zaman yuvarla. 76 kaça yuvarlanır? 80'e yuvarlanır. 83 kaça yuvarlanır? Yine 80'e yuvarlanır. Toplayalım. 0 0 daha 0. 8 8 daha 16. 160 oldu. Demek ki tahmini sonucumuz 160. Hemen diğerine bakalım. Toplama işlemin tahmini sonucu kaçtır diyor. Yine 3. sınıf tahmini diyorsa sen yüzlüğe yuvarlamayı düşünme. Hemen onluğa yuvarlamayı düşün. Yani yuvarla diyoruz buraya. 394 bakıyoruz, burası 5'ten küçük. O zaman 390'a yuvarlanır. 63 de 60'a yuvarlanır. Bunu bir toplayalım. 0 0 daha 0. 9 6 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 1 daha 4. Demek ki 450'ymiş sonucumuz. Hemen diğerine geçelim. Yukarıdaki toplama işleminin tahmini sonucu kaç? Yine tahmini diyor. Yani yine yuvarlamamızı istiyor. 337 pardon 237 240'a yuvarlanır. 442 de 440'a yuvarlanır. Toplayalım. 0 0 daha 0, 4 4 daha 8, 4 2 daha 6. Demek ki tahmini sonucu 680'miş. Hemen diğerine geçtik. Bak bu tarz sorular karşına çıkar 3. sınıf matematikte. Yukarıdaki ifadede A yerine hangi sayı gelmeli? Bak şimdi. 20 ile bir sayıyı toplamışsın, 56 yapmış. Önce o sayıyı bulman lazım. Buradaki toplananlardan birini bulmak için toplamdan yani 56'dan 20'yi çıkarman lazım. Hemen 56'dan 20'yi çıkaralım. A'yı bulalım.
6'dan 0 çıktı 6. 5'ten 2 çıktı 3. 36. Demek A kaçmış? 36'ymış. Zaten bize A'yı soruyor. Hemen işaretledim. Yukarıdaki ifadede A yerine hangi sayı gelmelidir diyor. Şimdi ne yapmış? 23 ile 40'ı toplamış. A'yı bulmanı istiyor. Hemen ne yapıyorsun? 23 ile 40'ı topla, A'yı bul. Nasıl yaparız? 3, 0 daha. 3, 2, 4 daha. 6. Demek ki bu ikisinin toplamı 63'müş. A o zaman 63 olarak karşımıza çıkar. Hemen diğer sorumuza geçtik. Yukarıdaki toplama işlemi hangisidir? Bak şimdi. 58 ile 30'u toplamış, burayı bulmuş. Toplayalım. 8, 0 daha. 8, 5, 3 daha. Yine 8, 88'miş. Yandaki toplama işlemi hangisidir diyor. 88 artı 30. Bak burada bir ok var. Bu oku aşağı indiriyorsun. O zaman 88 artı 30 var mı? Evet varmış. Cevabımız A seçeneği. Verilmeyen A sayısı kaçtır? Bak bu sorular çok kolay. Yani toplana, toplanan, toplanan, toplam. Verilmeyen toplananı yani A'yı bulmak için toplamdan toplananın diğerini çıkarız. Yani 125'ten 79'u çıkar. Çıkaralım. 5'ten 9 çıkmaz. Hemen komşuya gittim. Bir onluk aldın, 15 oldun. 15'ten 9 çıkardım. 6. Bak buradan bir onluk almıştık. Burası 1 kaldı. 1'den 7 çıkmaz. Komşuya gittim, bir onluk aldım. 11 oldum. 11'den 7 çıktı. 4 kaldı. Demek ki A kaçmış? 46'ymış. Bir bakalım doğru mu? 9, 6 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 7, 4 daha 11, 1 de elde 12. Aa, doğruymuş. O zaman A 46'ymış. Hemen diğerine geçtim. Bak şimdi. Burada 3 tane sayı var. A, 35 ve 28. Bu üçünü toplamışsın. 99 yapmış. Nasıl bulacağız? Öncelikle verilen şu iki tane sayıyı bir toplamamız lazım. Toplayalım. 5, 8 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 3, 2 daha 5, 1 de elde 6. Bak bu ikisinin toplamı 63'müş. Şu toplamdan yani 99'dan 63'ü çıkarırsam A'yı bulurum. Hemen çıkaralım. 99 eksi 63. 9'dan 6, 3 çıkardım 6. 9'dan 6 çıkardım 3. Demek ki burası da 36'ymış. Seçeneklerimizde var mı? Var. O zaman cevap bu. Hangi sayının 17 fazlası 40'tır diyor. İfadesinin matematik cümlesi hangisidir? Hangi sayının 17 fazlası 40'tır diyor. Bak şimdi bir sayı varmış. Bu sayının üzerine 17 ekleyeceksin. 40 olacak. İfademiz zaten burada kendini Gösteriyor. Hemen buraya geldim. Toplama işleminde A yerine hangisi gelmelidir? Hemen bakalım. 4, 3 daha 7. Doğru. 9, 4 daha 13. 13'ün 3'ü elde var. 1. 5, 1 daha 6. O zaman A yerine ne yazmalıyım? 6 yazmalıyım. Hemen diğerine baktım. Toplama işleminde A ve B yerine gelecek sayıların farkı kaçtır diyor. Bak soruyu okurken dikkat etmen lazım. Farkını soruyor. 8, 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. Yazdım buraya. 9, 10, 2 de burada var 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3, 4, 5 daha 9. Bak A'yı 2 buldum. B'yi 9 buldum. Bizden ne istiyor? Farkı istiyor. Fark demek ne demek? Büyük olan sayıdan küçük olan sayı çıkar demek. 9'dan 2 çıkardım. 7 kaldı. Hemen son iki sorumuz. Toplama işleminde E yerine hangi sayı gelmelidir? Hemen toplayalım. 7, 7 daha 14. 14'ün 4 elde var 1. Bak buraya yazdım. 2, 1 burada var 3. 3'ün üzerine kaç eklersem 9 olur? 6 eklersem 9 olur değil mi? O zaman biz E'ye 6 dedik. Hemen işaretleyelim. Ve son soru. Toplama işleminde Y yerine hangi sayı gelmeli? 6, 4 daha 10. 10'un 0 elde var 1. 5, 1 daha 6. 6'nın üzerine kaç eklersem 10'un 0'ı olur. Tabii ki 4 eklersem. O zaman Y yerine 4 yazarım. Bu şekilde.